Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? 3. aralığımıza böyle bir giriş yaptım. Şimdi biraz sizlerden akıl almak istiyorum. Bu konuda tecrübesi olan annelerden. Evet, benim ikinci çocuğum ama her çocuk kendine has, kendine özgü ve kendi farklılıkları olan bir çocuk oluyor. Ben Nefes'in gece anne sütünü 1,5 yaşında kesmiştim. Biliyorsunuz Nefes'te geniz eti vardı ve bu gece emzirmeler geniz etine sebep olabiliyor maalesef. Çünkü reflüyü tetiklediği için reflü de geniz eti büyümesini tetikliyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı durumlar. Yani Nefes'in gece beslenmesini geç bile kestim açıkçası. Şimdi Akif'te de maalesef ki geniz eti var. Nefes kadar hasta etmiyor. Evet, büyük bir geniz eti var ama Nefes'i her ay kulak iltihabı şeklinde hasta ediyordu. Hatırlayanlar varsa ve Nefes'i biz 2 yaşında ameliyat ettirmiştik. Akif'e hastalık durumuna geçirmiyor. Fakat işte gece nefes almalarını etkiliyor. Yani kulak iltihabı maşallah diyeyim yapmasın da inşallah. Çok kötü bir hastalık. Kulak iltihabı yapmıyor fakat gece uykularını etkiliyor ve nefes alışverişi. Sizler de yazıyorsunuz bu çocuğun burnu neden hep tıkalı diye. Geniz etinden dolayı. Dolayısıyla gece beslenmesini artık Akif'te de kesmem gerekiyor. Şart yani sağlık için şart. Başka hiçbir seçeneğimiz yok. Gece ne mama içecek ne anne sütü içecek hiçbir şekilde uykudan önce de bir saat önce, en az bir saat önce yemek yiyişini bitirmemiz gerekiyor. Geniz eti olan çocuklar için doktorlar bu şekilde kesinlikle bunları yapmanız gerekiyor diye şey yapıyorlar, hani uyarıyorlar. Şimdi gece beslenmesini kesmek istedim. Zaten biliyorsunuz yani Akif yapılı bir bebek. Hani gece beslenme ihtiyacı duyacak bir çocuk da değil zaten. Yemeğini de güzel yiyen bir bebek. 5 gündür emzirmiyorum. 5 gün oldu galiba. 5 gece oldu ya da 4 gece. 5 gece büyük ihtimalle. Ya arkadaşlar kesinlikle kabul etmiyor. Nefeste 3 gece falan uğraşmıştım. Akif kesinlikle kabul etmiyor. Ben de tabii ki vermiyorum. Yani o kabul etmiyor diye, o ısrar ediyor diye vermiyorum. Fakat hiçbir şekilde geri dönüş yapmıyor. Ve giderek geceleri uyumamaya başladı. Bu geceki uykumuzu size anlatayım. Uykuya geçişleri artık zaten 1 saat oldu. 1 saat zar zor uyuttu babası. Gece 12.30 gibi mıkırdanmaya başladı. Ben de 12'de uyumuştum açıkçası. 12.30'dan 2'ye kadar Bahadır sürekli gitti geldi, gitti geldi, uyutmaya çalıştı, uyutmaya çalıştı. En son saat 2'ydi. Baktım Bahadır baş edemiyor. Dedim tamam Bahadır sen yat uyu, ben geçiyorum Akif'in yanına. 2'de ben Akif'in yanına geçtim. Sabah 8'e kadar uyutamadım arkadaşlar. Yani uyutamadım derken dalıyor 10 saniye falan çığlık kıyamet uyanıyor. Dalıyor 10 saniye falan sürüyor. Çığlık kıyamet uyanıyor. Yanında yattığım halde bakın. Yanında yattığım halde hiçbir şekilde ne uyumayı kabul ediyor ne beni uyutuyor. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Ve bir çocuk gece 2'den 12'de başladı hatta.
Gece 12'den sabah 8'e nasıl bu kadar inadını devam ettirebilir diye düşünüyor insan yani. Yani normalde çok aşırı inatçı bir çocuk değil ama bu konuda çok fazla direndi. Çok fazla inat gösterdi. Ya anlamıyorum sebebini. Sebebini anlamıyorum. Nefes daha çok düşkündü anne sütüne. Akif'in o kadar düşkünlüğü de yok. Fakat Akif bu konuda, hani normalde çok inatçı olmayan bir çocuk bu konuda inanılmaz bir tepki gösterdi. Neye uğradığımı şaşırdım. Asla Akif'ten, hani Akif böyle bir çocuk değildi diyorum. Hani kaç gecedir zaten uyumuyorduk ama bu gece artık tap noktaya ulaştık. Ve arkadaşlar kulağıma takmış durumda. Kulağımı tutuyor. Kolunu, elini böyle koyuyor. Tamam, yanına yatıyorum. Uyusun yeter. Elini böyle koyuyor. Uykuya dalınca bu el düşüyor ya. Aman Allah'ım, çığlık kıyamet. Yani böyle ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ne ben uyudum ne o uyudu. En son 8'de gittim Bahadır'a. Bahadır da işe gitmek için uyanıyor ya o saatlerde. Bahadır yalvarırım bir yarım saat bak. Ben en azından yarım saat uyuyayım dedim. Çünkü sıfır uykuylayım. Oruç tutacağım. Oruca da bu arada kalktım. 2 dakikada o ağlarken suyumu içtim, niyetlendim. Geri onun yanına yattım. Orucu da bırakmak istemiyorum. Bahadır dedim kalk hani bir yarım saat bak, 8.30'da getir yanıma dedim. O ara yarım saat uyumuşum. Neyse Bahadır getirdi bana. Sonra hazırlandı. Bahadır da uyutamamış tabii. 8'de o da denemiş. Uykusuzluktan ölüyor ama yani. Uyutamamış. Sonra anneme mesaj attım. Anne uyandın mı diye. O da beni aramış. Kızım ne oldu, bir şey mi oldu dedim. Anne ben çok kötüyüm. Hani gece hiç uyumadım. Akif'e bakar mısın? Normalde ben öyle annemi çok bırakmıyorum. Annem de zaten hani aylardır yok, evi temizliyor. İşte abime biraz destek oluyor Erel konusunda derken hani çok bırakmamayı tercih ediyorum ama hani bu gece, bugün gerçekten çok zor durumdaydım. O da sağ olsun Bahadır getirsin bakarım dedi. Bahadır nefesi bırakmaya giderken Akif'i de anneme bıraktım. Güya bir saat uyuyacaktım arkadaşlar. Uyandığımda saat 11.30'tu. Annem de arayıp beni uyandırmamış. Hemen hazırlandım, çıktım gittim anneme. Ay dedim anne çok teşekkür ederim. Yani bu konuyu nasıl çözeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda karşı tepki olarak madem sen beni artık gece beslemiyorsun, ben de seni gece uyutmuyorum şeklinde bir tepki olarak bana dönüş yaptı. Bu arada yatağın içinde de kucağımın üstünde yatıyor. Yani yastığa kafasını koyma ihtimali çok düşük. Koyarsa kulağımı tutacak. Kulağımı tutarsa eli düşmeyecek. Ben kımıldamayacağım. Kulağımı koymazsa da elini üstümde yatacak. Komple ben yatıyorum, üstümde yatacak. Sağa sola kıpırdayamıyorum. Kıpırırsam aman Allah'ım sen neden kıpırdadın diye. Aa, çocuğumu tanıyamaz oldum arkadaşlar. Umarım bu geçici bir süreçtir. Artık hiçbir şekilde yatağında kendi tek başına uyumuyor.
Varsa bu konuda tecrübeleriniz, yani Akif'e ben 5 aylıkken uyku eğitimi aldırmıştım. Gayet de güzel ilerliyordu. Uykularımız gayet güzel. Kendi başına uyuyabilen bir bebekti. Fakat bu gece beslenmesini kesmek tepe taklak etti her şeyi. Ve çok düzeleceğine de ümidim yok. Çok inat da edemiyorum. Hani biraz ağlasın ama benim dediğim olsun kafasına da giremiyorum. Komşular da rahatsız olur diye altlı üstlü. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Şunu bile düşündüm. Bu süre zarfında alışana kadar ben gitsem çocuklarla Karasu'da tek mi kalsam? Hani orada ağlasa da zırlasa da kimse yok. Kendi başımıza ağlayıp ağlayıp dururuz. En azından alışma sürecini orada mı atlatsam diye de düşündüm ama sonra orada da kimse yok. Hiçbir komşu yok. Annemler falan da burada. Hani onu da yapamam. Çocuklar gündüz de sıkılır. Hani ben de tek başıma tek kalmayı cesaret edemem. Yani böyle çaresizlik içerisindeyim arkadaşlar. Ufak bir yorumunuz, bir çareniz varsa bana yazarsanız sevinirim. Vlog Aralık 3'e böyle, Aralok 3'e böyle başlamak istemezdim ama bugün böyle oldu. Bugün böyle oldu yani yapacak bir şey yok. Şimdi market alışverişini size göstereyim. Bugün menümüzde köfte patates var arkadaşlar. Fırında pişecekler. Yani dürüm yapacağız açıkçası. Onun için de bu şekilde tam buğday lavaş aldım. Bu lavaşların içerisine saracağız. Patatesim bitmişti. Patates aldım. Rokasız bir dürüm düşünemiyorum. O yüzden roka aldım. Şöyle bir tane lahana aldım. Bir tane göbek aldım. Ve soğan aldım. Bir de domates aldım. Bahadır dürümün içerisinde domates seviyor. O yüzden bir de domates aldım. Şimdi burada yıkanacakları yıkayacağım. Patatesleri soyup suyun içerisine koyacağım. Her şeyi halledeceğim. Ondan sonra evi toparlamaya geçeceğim. Evi de toparlarım zaten Akif uyanır. <laughs> Çok uyumuyor dediğim gibi şu sıra. Allah, bu ses de buzdolabından geliyor, kusura bakmayın. Şimdi hemen hazırlıklara başlayalım. Arkadaşlar şimdi arabayı park ettim. Nefes'in okuluna geldim. Nefes'i almaya. Akif gece uyumadığı için çok fazla uyudu. 4'te ben artık ses yaparak uyandırdım. Ah. Gecenin acısını çıkardı. Bu demek oluyor ki bu gece de bize uyku yok. Akif inelim mi? Ne yapalım? Geldik şimdi, arabayı park ettik. İnelim, kızımı alalım. Ne yapalım? Kızımı alalım, gidelim. Köfte yaptım size video çekmediğim süreçte. Kıyma çıkarmıştım. Yarısıyla köfte yaptım. Yarısıyla da köfteleri yuvarladım. Yarın köfteli bezelyeli yemek yaparım diye. Bugün işte köfte patates fırını yapacağız. Hemen iniyoruz anneciğim. Yarın da arkadaşım Feyza'ya gideceğiz. Umre'den geldi. Gitmeden sabahtan köfteli bezelyeli yemeğimi yaparım diye düşündüm. O yüzden köfteleri hazırladım.
İn diyor araba. İniyorum, tamam. Gidelim Akif'i alalım. Ay nefes alalım. Hani ver bakayım, merak ettim. Anlat şimdi bize.
Bakın burası
Hı.
görmek için, burası koklamak için, burası tatmak için, burası duymak için, burası hissetmek için sert ve yumuşak olduğunu.
Evet. Nefes bugün 5 duyu organımızı öğrenmiş.
Bakın.
O stickerlar nereden gel?
1, 2, 3, 4, 5.
Öpsün anne. Anne bir öpsün. Akıllı bebeğim benim.
1, 2, 3, 4,
Hı. Hı. 5. Peki akıllı kızlar başka ne yapar biliyor musun?
5. Ne yapar?
Bakalım sen yapabiliyor musun? Kendi kemerlerini kendi koltuklarına oturup bağlarlar. Araba daha gitmeden.
Nitaliş.
Evet Nitaliç. Hadi bağla kemerini. Şimdi arkadaşlar nefesi aldım geldim. İki çocuk evdeyken yemek yapmak sürekli bir kriz anı, git yatıştır onları gel modunda. Hemen tepsimi çıkartıyorum. Yağlı kağıdımı seriyorum. Çünkü acilen yemeği koymamız lazım. Elimle yırtacağım. Patatesleri çatal bulmuş şimdi ya. Oğlum onu nereden buldun? Patateslerimi koydum.
Anne.
Önce bunları bir baharatlayalım. Dur çiçeğim, hızlı hızlı yapalım. Geç kaldık. Kapat şunu da. Heh.
Sakız.
Sakız vereyim hemen.
Ne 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 ne.
O kutunun içinde vardı ya onlardan.
Aa, ben bunu aldım.
Babanın aldığı sakızı mı istiyorsun? Tamam. Tuz atalım. Tuz. Heh. Şu makinenin kahvesine alıştım ya. Akşamları da içmiyorum uykusuzluk yapıyor diye. Ama şu an içesim geldi. Galiba bu akşam kahve içeceğim ya.
Ben sana yapayım anne.
Hey. <laughs> Ağlayacağım şimdi gerçekten. Böyle bir kızım olduğu için çok şanslıyım.
Anne ne diyor?
Çok şanslıyım ya.
Sütlü kahve mi alacağım?
Şimdi yapmayacağım. Akşam yemekten sonra.
Bakın.
Köftelerimiz.
<laughs> Bunu böyle.
Aç. Açma anneciğim. Onu yukarı koy hatta. O parfüm sıkmasın. Allah korusun. Gözüne gözüne girer.
Anne yüzümü sürebilir miyim?
Yok, gerek yok anneciğim.
Niye?
Hı?
Niye?
Çünkü işte düğüne giderken falan sürüyoruz da günlük hayatta biz sürmüyoruz anneciğim. Sen de daha çocuksun. Büyüyünce istersen sürersin. Şu an süremezsin aşkım. Fırına. Dürümün içine.
Anne artık bak.
Nefesciğim. Konu kapandı. Hayır dediysen bitmiştir. Şöyle roka.
Olsun birazına baktım.
Şöyle salatalarımızı halledelim. Roka, domates soğan salatası, göbek, lahana salatası. Geç bakalım artık, kalk.
İstiyorum, satyan istiyorum. Hadi.
Öğrendiniz.
Ama yine bir şey.
Kızım ne millete boğazlarını <laughs> gösterip duruyorsun? Söz vermiştik ölümüne.
Bakın.
Sen
Gördün mü?
Hı?
Aa.
Evet, başka eksiğimiz yok sanırım. Bakın. Ah. Gel.
Hoş geldin halacığım.
<laughs> Gel kız, kaynanan sevecek. Geç.
Hoş geldin halacığım.
Çıkar halam montunu, ellerini yıka sofraya. Hadi gel. Sana da ayran koyalım.
Ben
Nasıl istiyorsun aşkım?
Ben kendim yaparım.
Söyle, ben yapayım.
Akif'i biraz doyuracağım, yapacağım sonra.
ama
Ayran. Ayranlarınızı da için kızlar. Ayran çok güzel olmuş.
Arkadaşlar ben sakız baloncuk yapmayı öğrendim arkadaşlar.
Evet.
Bize Esenler'e gittiğimizde orada meyve tabağı yaptık tabletinden video çekip.
Hı. Ne zaman Eslem'lere gittin kız sen? Karasu'daki mi?
Mama.
O mu aklına geldi?
Hı? Her tableti kaybolmuştu. Bir söyledi annesine. Size şaka yapıyordu çünkü Zeynep hala çok istiyordu. Anneleri kızar diye göstermiyordu onlara. Aslında vardı. Hı.
Salata çok güzel olmuş ha.
Hı.
Ben de salatayı beğendim. Çorba içtim ya.
Çorbayla doyulmaz bebeğim ama.
Ne zaman içtin Allah bilir.
Çorbayla doyulmaz mı? Ama o da bir yemek.
Akşam yemeğinde sadece çorba olmaz.
Mama. Okuldan geldim, ödevimi yaptım.
Hı.
Çizgi filmi izlerken çorbamı içtim.
Çorba.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz bazı çizgi filmlere korkunç diye size izletmemezlik yapmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bazı çizgi filmler sizin yaşınıza uygun değil. Sizin yaşınızın, sizin aklınızın almayacağı davranışlar oluyor. O yüzden izletmiyoruz. Anladın mı? Yoksa sizin izletmediğimiz çizgi filmler korkunç diye izletmiyor değiliz.
Baba. Baba.
Çizgi filmler zaten her zaman güzel olur. Ama her yaşa uygun çizgi film var. Anladın mı?
Zaten ördek bana şimşek mi çarptı? Ördek filmi bana uygun.
Evet.
Bir de şey, Ponya.
Ponyo.
Sadece tam da uygun. Zeynep Ala'nın izlediği şeyler zaten bana uygun.
Zeynep hala nefes senden yaş olarak küçük olduğu için onların izlediği her şey sana uygun, evet. Göz kırpabiliyor.
Ne yapıyor? Gözlerini böyle kırpıyor mu?
Gözlerini böyle kırpabiliyor.
Gerçekten yapabiliyor mu Akif?
Evet.
Nasıl yapıyor gözlerini Akif?
Gözlerini böyle kırpabiliyor. Bir de biliyor musun? Akif aslan taklidi yapabiliyor. Aslanın sesini çıkarabiliyor. Bir de fil yapabiliyor.
Filmi yapıyor Akif?
Evet.
Nasıl film taklidini yapıyor Akif?
Böyle
Akif yapabiliyor mu?
evet.
Ha, ben görmedim Akif'in yaptığını.
Yapıyor yapıyor. Akif fil taklidi yapıyor.
Akif alkış yapabiliyor mu babası?
Alkış yapıyor, gördüm geçen gün alkış da yapıyordu.
Alkış yapabiliyor. Nasıl yapıyor acaba alkışı Akif?
Evet.
Baba.
Çak değil oğlum, alkış.
<laughs> Arkadaşlar anneme çaya geldik. Bahadır masayı, ay Bahadır diyorum. Akif masayı dağıttı. Şu tahilli kurabiyeleri göstersene abla. Rıdvan abi.
Oğlum.
Dede burada. Bak dede bir şey izliyor. Zeynep hala mı var dedesi?
Gel bak bak bak.
Aa bak dede ne izliyor? Nine izliyor.
Al su iç hadi, al su iç.
Rıdvan abi fırından şöyle tahinli kurabiye getiriyormuş arkadaşlar. Ay bu o kadar güzel ki. Geçen bir de ben tazeyken yedim. Yani şu içinde gördüğünüz kısım full tahin gibi. Anladığım kadarıyla orası tahin, un ya da nişasta da olabilir abla.
Un falan olabilir.
Ve şeker, bence başka hiçbir şey yok. Üstünde de böyle normal kakaolu şey yapmışlar. Ama inanılmaz lezzetli bir şey. Yani çok lezzetli. Yarım yedim. Şu an bir yarım daha yememek için kendimi zor tutuyorum ama tam çay yanına. Onun tarifini istese aslında abla yapardık.
Verirler.
Şöyle annemin sevdiği atıştırmalıkları göstereyim. Anne bunu Makbul'den alıyor değil mi anne? Bu çok güzel. Susamlı, ballı.
Şu fındığı göstersene anne. Fındığı.
Biraz dağınık masamız ama kusura bakmayın.
Fındığı çikolatalı yapıyorlarmış Seda.
Aa hani?
Fındığı hani biz kırdırmaya veriyoruz ya. Bu yeni çıkmış.
Aa.
Ha, çok güzel ya bak.
Bize fındıkları mı yaptırdın anne?
Evet.
Aa.
Yok.
Ben değil yaptırmış, Nurşen yaptı.
Bir dakika ısırıp içini göstereceğim.
Nurşen Ala yaptırmış da çok güzel.
Ay inanamıyorum. Bildiğin fındık.
Hı, draje.
Ama çok güzel.
Yani biz de yaptıralım fındıkları.
Evet.
Çikolatası da güzel.
Çok güzel. Vay be Bahadır. Bahadır önceden hep benim resmimi çizerdi arkadaşlar. Her buluşmamızda resmimi çizip getirirdi. Şimdi böyle kızına resimler çiziyor.
Körelmişim, körelmiş.
Aşkım bir gün işte müsait bir vaktinde tekrar çiz beni ya, güncel halimi.
Körelmişim.
Ailecek çiz. Bakayım göster.
Çizemedim, çizemem.
Kalemle düzeltmem lazım da en son.
Hadi gidelim Rıdvan.
Haydi herkes evli evine, köylü köyüne.
Yeter bu kadar.
Arkadaşlar kocam bu akşam bulaşıkları <laughs> toplamadığı için <laughs> çocuklar uyuduktan sonra.
Yeni kalktı çocuklar yanından.
Ha?
Yeni kalktı.
Evet arkadaşlar anneme gittik geldik, mutfağı böylece bıraktım. Gördüğünüz gibi.
Bugün sıra sende.
<laughs> Sırayla mı yapıyoruz? Hemen bir toparlayalım. Şurada da annem bir şeyler getirmiş.
Bugün çok dağınık.
Buralarda vermiş bana, verdi yani.
Yiyecek bir şey var mı?
Bugün bayağı dağınık, yiyecek bir şey
Ali'nin verdiklerinde.
yok. O Züber'in barlarından var istiyorsan. Şu kutuyu vereyim mi? Bugün nefese şunu aldım.
Ne ya?
Meyveli popcorn. Sever ya. Bime değişik şeyler geliyor burcular. Ben de alıyorum işte.
Ha?
Videoya konuşuyorum aşkım. Şu rokaları yiyeceğim çünkü rokalar yarına kalmaz gibi biraz pörsük. Hem çok güzel karın bölgesindeki yağları en güzel eriten şey roka arkadaşlar. Her gün roka yiyin. Gerçekten çok faydası oluyor karın bölgesine. Yarın köfteli bezelyeli yemek yapacağım. Yine köfteleri buraya koyarım. Patatesleri buraya koyarım. Sabah pişiririm. O yüzden bu tepsiyi ve yağ kağıdı yıkamıyorum. Fırına koyuyorum. Bunu da aldım ama yok, hiç memnun kalmadım.
Niye?
Çekmiyor. İlk yaptığımda çekti. Bıçaklarımı köreldi. Artık ne olduysa maalesef ki. Çok ucuz almıştım zaten. Bu da acı sos fileden alıyoruz. Çok seviyoruz. Bitti. Biz maalesef salataları ertesi güne yiyemiyoruz arkadaşlar ya. Ama bunda domates soğan var ya, bunu atmıyorum şimdi. Yarınki yemeğe ekleyeceğim. Dolaba gidiyor. Acı turşusuz bir yemek düşünemiyorum ya. Siz de öyle misiniz?
Şu şeyde ev yapıyorlar ya böyle doğalgaz.
El sabunu getirir misin? O büyük şişeyi. Şuna dolduracağım.
Şimdi bakalım annem neler vermiş. Benim onda kaplarım vardı. Şöyle bir kabım ondaydı. Bunu vermiş. Kuşburnu marmelatı olması lazım. Bu da babaannem turşu kurmuş. Babaannemin turşuları olaydır arkadaşlar. Ondan vermiş. Şöyle yine kendi annemde olan kablarım, hani bazen bir şey gönderiyorum falan. Evet arkadaşlar, mutfağımı temizledim. Yerler. <laughs> Yerlere sıra geldi. Akif'in oturduğu bölge. Ben şimdi buraya halı aldım. Sizlere göstermedim. Ama yani her gün çok kirleniyor bu halı. O yüzden gittiği yere kadar bu halıyı kullanacağım arkadaşlar. O yeni halımı saklayacağım. Açıp bakmadım bile. Belki de yanlış ölçü geldi, yanlış desen geldi ama şimdi buraları da gırgırlayacağım. Tabii saat geç oldu. Halıyı gırgırlayacağım. Kenarları da açıkta kalan yerleri de bezle sileceğim. Arkadaşlar son ara öğünümde böyle kiraz sapı çayım, yeşil çayım, rokam ve ananasımla sizlere bay bay diyorum. Aralog 3'ü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aralog 4'te görüşmek üzere. Bay bay.